Dünya çok büyükmüş gibi geliyor. Oysa şöyle dünyaya biraz uzaklardan baksak, dünyanın ne kadar da küçük olduğunu fark edeceğiz. Güneşin içine bir milyon üç yüz bin tane dünyanın sığabileceğini biliyor muydunuz? Ya da tespit edilebilen en büyük yıldızın içine beş milyar güneşin sığabileceğini. İnsan hayretler içinde kalıyor değil mi? Ama daha durun, bu dev yıldızların içinde bulunduğu kainatın ise ancak bir kısmını görebiliyoruz. Yani kainatın ne kadar büyük olduğunu bile bilemiyoruz. Kainatın tespit edilebilen büyüklüğü yanında ise bu dev yıldızların büyüklükleri hiçbir şey. Bu büyüklük insana ürperti veriyor değil mi? Daha önceden biz Müslümanlar olarak neden Allahu Ekber dediğimizi çok anlayamazdık. Ama şimdi anlıyoruz.